Evet, başlıyorum. Araba da neyse. Şimdi ooo geçti geçti geçti. Geçti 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 geçti. iki yüz bin T L varmış. Haberim yok ya. Ben sanayım otuz bin falan var. iki yüz bin T L varmış. Bu oyunda bence fazla. Bu oyun için yani. Gerçek hayatta da fazla daha doğrusu. iki yüz bin. Daha doğrusu minibüsler beş yüz bin falan. iki yüz bin yine az minibüs alacaksan. Araba kaldı. Neyse. Bas. Bas gaza. Tampon, ay tampon diyorum. Plaka da ikide bir düşüyor. Bu helikopter de hep adamın kafasına iniyor ya. Geri geri giden taksiler, adamın kafasına düşen helikopter. Yani. Helikopter görünce ben korkmaya başlıyorum. Kafama düşecek diye. Bir de birinciysen bazen yarışta. O düşeceğim, aşağı <laughs> düşeceğim. yüz seksen yedi bin mi verdi? Yok, on sekiz binmiş. İnşallah trenin üstüne düşerim diyecektim. Çok güzel düştüm trenin üstüne şu an. Şu an trenin üstünde gidiyorum. Zaten beni burada doğuracağını biliyordum ki. Şimdi git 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 git. iki yüz bin de aşağı in. beş yüz almadan indik aşağı. Bu kadar değil tabii ki de. O neydi lan? E, gördüğünüz gibi tampon yine düştü. Uuu, uçan ben. Ben değil de araba. Bu araba da çok uçuyor ya. Ama para kazanıyoruz. Takla atmakta para kazanıyor. Kaydırmakta para. Uçmakta para. Takla atmakta para. Her şeyde para. Şu an para vermiyor. Bunları yıkınca para. Yani her şey para. Para veriyor her şeyde. Dıt dıt dıt. Dıt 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 dıt. Burada bitiriyoruz. Dıt dıt dıt. Na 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 na.